E, Burcu, Burcu Selçuk Ankara'da Selim Sırrı Tarcan Salonu'nda e, bize durumu bildirmek için karşımızda. Evet Burcu, e, Selim Sırrı Tarcan Salonu'nda bu konser öncesi durum nasıl?
Bugün burada Selim Sırrı Tarcan Spor Salonu'nda çok heyecanlı bir bekleyiş var Deniz. Çünkü Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası burada bir ilke imza atmaya hazırlanıyor. Bildiğiniz gibi iki bin iki yılı Nazım Hikmet yılı olarak ilan edildi. Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası da bu sebeple iki bin bir iki bin iki sezonunu Nazım Hikmet'in eserlerinden oluşan bir eserle açacak. Ben birazcık bu eserden bahsetmek istiyorum. Eser Kültür Bakanlığı'nın Fazıl Say'a, piyanist Fazıl, Fazıl Say'a sipariş ettiği bir eser. Fazıl Say, Nazım Hikmet'in şiirlerini bestelemiş ve bu bestelere de vokalde pop müziğinin güçlü sesi Sertab Erener ve tiyatrocu Genco Erkal eşlik edecek. Biz bugün bu eserin provalarını izleme şansını yakaladık. Provalar da en az buradaki bekleyiş kadar heyecanlıydı. Provalardan sonra da sanatçılarla söyleşi şansımız oldu. Şimdi bu provaları ve bu söyleşiyi getiriyoruz ekranlara.
Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala.
iki bin iki Nazım Hikmet Yılı Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası da iki bin bir iki bin iki sanat sezonuna Nazım Hikmet'in eserleriyle merhaba diyecek. Kültür Bakanlığı'nın öncülüğünde Nazım Hikmet'in şiirlerini besteleyen piyanonun harika çocuğu Fazıl Say'a vokalde pop müziğin güçlü sesi Sertab Erener eşlik edecek.
iki bin iki Nazım Hikmet'in yüzüncü doğum yıl dönümü ve Nazım Hikmet'in e, Nazım Hikmet'le ilgili olmasını ben e, çok sevindim çünkü Türkiye Cumhuriyeti Nazım Hikmet'i artık bağrına bastı.
Sen şimdi yalnız saçımın akında, alnımın çizgilerindesin.
Çok hoş bir çalışma oldu. Fazıl olağanüstü bir şey yazmış bence. Ee, Genco Erkal'la ilgili bir şey söylemeye zaten benim yani haddim olmaz. Ee, çok ben iyi ki böyle bir projenin içinde olduğumu düşünüyorum.
Bakanlığın Say'a sipariş ettiği eserin dünya prömiyeri başkentte Selim Sırrı Tarcan Spor Salonu'nda gerçekleşecek. Yıllardır Nazım Hikmet'in şiirlerini seslendiren ünlü tiyatro sanatçısı Genco Erkal da Nazım'ın şiirlerini ilk kez Say'ın besteleri eşliğinde okuyacak.
Arkamızda kalan yollarda kanlı ayak izlerimiz, arkamızda kalan yollarda.
Ben bu şiirleri tabii aşağı yukarı yirmi altı yıldır sürekli e, okuyorum. E, politik toplantılarda, mitinglerde, tiyatro sahnelerinde, anma gecelerinde falan. Bu bambaşka bir şey çünkü e, o zaman sadece ben kendim yorumluyorum Nazım'ı. Burada Fazıl'ın müzikal yorumuyla benim yorumum e, bir araya gelip ikisinin katılmasından yeni bir yorum oluşuyor. O çok ilginç geliyor bana. Beni çok heyecanlandırıyor. Yani bütün şiirlere sanki ilk defa söylüyormuşum gibi.
sekiz dokuz Ekim tarihlerinde İstanbul Lütfi Kırdar Spor Salonu'nda tekrarlanacak. Konserin C D'si de çıkarılacak.
Evet, provalar böyleydi. Konserin hemen öncesinde de Fazıl Say canlı yayında bizimle birlikte oluyor. Ben öncelikle Fazıl Say'a konserin hemen öncesinde böyle bir röportajı yapmak için kabul ettiği için çok teşekkür ediyorum. Ve ilk sorumu hemen soruyorum. Nazım Hikmet'in şiirlerinin bir müzisyen için cazibesi nedir?
Ee, bugün bizim çok mutlu bir günümüz. Ee, Nazım Hikmet, e, Türkiye'nin en büyük şairi. Ee, benim yaptığım besteler e, ve koskoca bir koro, koskoca bir orkestra. Genco Erkal, Sertab Erener, e, Tuncer Tarcan, çocuk solistler ve piyanoda ben e, Nazım Hikmet'i yaşatmak için e, var gücümüzü, bütün sanatımızı ortaya koyacağız. Elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışacağız. E, Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası'nın aynı zamanda sezon açılışı bu konser. Konserimiz pazartesi günü ve salı günü Lütfi Kırdar Konser Salonu'nda İstanbul'da e, saat sekizde e, devam edecek.
Beni duymuyor galiba.
E, ona da İstanbullu dinleyicilerimizi bekleriz.